Ses, ses. İnşallah şimdi ses vardır. Şimdi ses görüntü var mı arkadaşlar? Bir kişi var şu an. Tekrar sorayım. Sorun yok. Ha, tamamdır. Ya burada YouTube yasak olduğu için V P N'le yayın açıyorum. O da sorun oluyor. Şimdi ben bir önceki yayında çevirdim burayı. Siz duyabildiniz mi? Yayın tam olarak hangi noktada kesildi onu da tam olarak bilmiyorum. Ya ben çevirirken izleyebilmiş miydiniz? Tekrardan çevireyim mi yoksa diğer cümleye geçelim mi? Hayır, izleyemedim. Tamam o zaman. Dün sorunsuz bir şekilde yayın yapmıştık ya. Bugün niye böyle oldu anlamadım. In the operating theater, burada theater, tiyatronun yanında ameliyathane anlamı da var demiştik. İşte bu operasyonun, ameliyatın e, gerçekleştiği ameliyathanede devices, işte bu cihazlar, aletler, such as bir şey gibi. Ne gibi aletler? Plastic retractors. Bu retractor, retraktör olarak da zaten Türkçe'de kullanılıyormuş bu. bu. Ee, kesilen Yara da diyebiliriz burada da. Kesilen yarayı ameliyat sırasında açık tutmak için kullanılan bir cihaz. Yani bir alet. Plastik bir alet. Zaten bunun iki tire arasında çevirilerde çok fazla tire görürsünüz. Şu ana kadar da gördük zaten videoları falan izlediyseniz. Eğer iki tire arasında bir yazı varsa o arada yazanlar tireden hemen önceki işte genellikle isim olur veya bir kişi ise onu betimler. Burada işte plastik retractors'ı betimliyor. Neymiş bu? Which are used to hold surgical cuts open. Yani bu plastik retraktörler which are used kullanılıyor. Ne için? To hold, tutmak için. Neyi tutmak için? Surgical cuts. İşte burada cerrahi kesikleri nasıl open, açık tutması için kullanılan plastik retraktörler gibi cihazlar. Sonra cümle devam ediyor. Were used. Kullanıldı. Ya da kullanılırdı diye, diye çevirebiliriz burayı. Nasıl? Once per patient. Hasta başına bir kere. Demek bu. Once per patient. Hasta başına bir kere kullanılır ve and then ve daha sonra thrown away. Burada throw away'in geçmiş hali atılır. Ne zaman? At the end of the procedure. Yani prosedürün, bu işlemin, ameliyatın sonunda atılıyor. To be disposed. Dispose'u burada kullanmak olarak da anlamı var. Bir de şey niyetlenmek anlamı da var. Bunu şey olarak çevirebiliriz işte. Yani as medical waste diyor zaten. Tıbbi atık olarak bu işlemin sonunda atılıyor. Anlaşılan bir yer var mı burada? Yoksa diğer cümleye geçelim. yirmi dört dakikada bir cümle çevirdik. Bu yayın gittiği için. Biraz sıkıntı ya. Şimdi diğer cümleyi paylaştım.
Bu son cümle çevirelim arkadaşlar. In her hospital, hospital ile başlıyor. Ve edilir. Tamam. Burada painstakingly çok titiz bir şekilde demek. Sterilize da sterilize etmek. Başka reused, işte use kullanmak, reuse tekrardan kullanılıyor. Until bir zamana kadar. Burada worn out eskimek demek. Beyond hani bir şeyin ötesinde. Repair tamir etmek demek. Hani burada beyond repair'da tamir edilemeyecek duruma gelesiye kadar gibi düşünebilirsiniz. Ha, until oraya kadar anlamını veriyor. Sonra tekrar kullanılır. Ne güzel. Diğer arkadaşlar da katılsın. Bu arada Aynur, e, ne okuyorsun? İngilizce seviyen iyi. Genel olarak bütün cümleleri çevirdin herhalde. Dünkü yayında da hatırlıyorum. Çeviri özel ilgi. Güzel. Özel ilgin olunca zaten bölümün mezunuyum. Yani İngilizceyle direkt alakam yok. Hatta ben ilk önce Çince'yi iyi bir şekilde öğrenip sonra yani dili nasıl öğrenileceğini Çince ile öğrenip İngilizceyi geliştirdim. Öncesinde İngilizcem çok kötüydü.
Diğer arkadaşlar katılmıyor anladığımız kadarıyla. Burada çeviriyor. In her hospital in Philippines. Yani Filipinler'deki hastanesinde yine bir yerde, yerde olarak başlıyor cümle. Bir öncekiyle aynı. The same device, aynı cihaz. Yukarıda bahsettiğim cihaz. Will be painstakingly sterilized. İşte çok titiz bir şekilde sterilize edilir ve reused. Tekrar kullanılırdı. Until ne zamana kadar? It was worn out. Eskiyesiye kadar. Eskiyip ve işte and beyond repair. Repair de burada tamir etmek demiştik. Yani eskiyip böyle tamir edilemeyecek duruma gelesiye kadar. Yani şu until it was worn out and beyond repair bu şekilde çevirebiliriz. Eskiyip tamir edilemeyecek duruma gelesiye kadar tekrar tekrar kullanılırdı diyor burada. Anlaşmayan yerler varsa sorun arkadaşlar. Yoksa da bu cümleyi çevirelim. Ya bak yine çok güzel bir kelime. Burası sought after, rağbette olan, aranan, in demand, general desired, genel olarak istenilen, rağbette olan, direkt çok güzel bir çeviri.
Sought after, sought after.
Sought after, rağbette olan. Güzel kelimeler öğrendik ya şimdiye kadar da. Hani iki gün içerisinde. Hiç karşılaşmadığım kelimeler bunlar benim. Burada sought after, rağbette olan, life saving items, işte hayat kurtaran aletler. E, burada device yerine item kullanmış. Thrown away'i çevirdik. Onun dışında bilmediğiniz kelime yoktur diye düşünüyorum.
Herkes bir şeyler yazmaya çalışsın. Evet arkadaşlar, beş kişiyiz. Cümleyi tam olarak çevir, çevirmenize gerek yok eğer çeviremiyorsanız. Birkaç kelime de olsun. Yani bildiğiniz mutlaka kelimeler vardır burada. Onları da çevirmenizi istiyorum.
Oyun Bozan hoş geldin. Senin seviyeni aşıyorsa burada bildiğin hiçbir kelime yok mu şimdi? See var mesela. Yani sizden şey beklemiyorum. Şu anki çevirdiğimiz cümlelerin içi seviyesi advanced. Yani direkt B B C'den bir yazı çeviriyoruz. Sadece izlemenizi istemiyorum. Yani yoksa canlı yapmamın gerçekten hiçbir anlamı yok. Yani ben bu bir saat içerisinde yarım saatlik bir çeviri videosu atsam direkt, yani bu haberi ben yarısını tamamen bitiririm. Burada yarım saatte üç dört cümle yapmamızın sebebi interaktif olarak. Yani sen bir şeyler yazmaya çalış, ben göreyim burayı böyle yapmışsın. Eksiklerini hem sen de fark etmiş olursun. Ya bunu online ders gibi düşünebilirsiniz. Mesela away var, throw, burada geçmiş hali, save, mesela decided. Meryem hoş geldin. Çince dili artık çekmiyor musunuz? Bunu çekeceğim. Hikayeleri çekiyorum işte. Bu aralar şey, e, proje ödevlerim var. Bir hafta onlarla uğraşacağım. Ondan sonra e, H S K bir hikayeleri bitirmeyi planlıyorum. Kısa bir sürede, yani bir iki hafta içerisinde. Bundan sonra şey olur zaten. Yine bu kadar hiç katılım olmazsa yayınları çok fazla da yapacağımı sanmıyorum. Çünkü sıkıcı olmaya başlıyor benim için de. Yani cümleyi yazıyorum, bekliyorum sürekli. Onun yerine bu zamanı video çekerek değerlendirmek daha mantıklı. Bundan sonra şey olacak işte, havacılıkla ilgili makale, çünkü benim tezime hazırlanmam lazım. Bir buçuk iki yıl full makale okuyacağım. Makale çevirileri, yani İngilizce bayağı üst seviye çeviriler gelecek. Temel sevi- seviyede bir sürü çeviri yaptık zaten. Onların yeterli olacağını düşünüyorum. Onun yanında Çince de gelecek. Python'la ilgili de arada bir şeyler yapabilirim. yüzde altmış kelimeleri biliyorum. O zaman güzel. Yani mesela bak, e, demek istediğim şu. Bütün bu cümleyi tam olarak çevirmek için bazı şeyleri de gramer yapılarını bilmen lazım ama seeing, burada see görmek, seeing isimleştirmiş. These life saving items. İşte bu hayat kurtaran itemleri, işte cihazları görmek. Mesela buraya kadar anladım, bunu yaz.
H S K sınavına girmeyi düşünüyorum. H S K kitapları alırsam işe yarar mı? Bence H S K kitapları dışında bir şey alma H S K için. Ama şöyle tavsiye vereyim. Şu an e, mesela kaç kelime biliyorsun Çince ortalama ve hangi H S K'ye gireceksin? Mesela benim taktiğimi söyleyeyim. H S K dörtte bin iki yüz kelime i-, i-, istiyordu. Ben H S K dörde gireceğim zamanlar benim kelime hazinem Çince iki bin falandı. Ben işte o zamana kadar sadece bu videoları çektim, kitapları falan kullandım. Yani genel Çincemi geliştirdim. H S K'ye gireceğim zaman da H S K dört deneme sınavları vardı. Bir ay boyunca yirmi tane falan deneme çözdüm. İlk denememde elli beş almıştım sınavdan. Sonuncu denemede, sınavdan önceki günkü denemede ise doksan üç aldım. Sonra ben kapattım. İki tane daha denemem kalmıştı. Onları da çözmedim. Dedim H S K benim için bitmiştir. Sınava girip işte gerçek sınavda da seksen üç almıştım H S K dört ile. Bu benim sınava hazırlanma tarzım. Yani kendi seviyeni çok iyiyse, mesela H S K üçe gireceksin. H S K üç kelimelerini genel olarak biliyorsan sadece deneme çözüp direkt gir, geçersin rahat. Şey tavsiye etmiyorum. Hani sınava çalışarak seviyeni yükseltmeni tavsiye etmiyorum. Hepsini yapmayı düşünüyorum. H S K altı, H S K altıya mı gireceksin? O kadar Çincen var mı ya? Eğer o seviyedeysen zaten benim kanaldaki videoları çok çok basit senin için. Filipinler'de çok rağbet gören bu hayat kurtaran aletlerin atıldığını gören Thieves bu konuda bir şeyler yapmaya karar verdi. Aynen, gören Thieves de diyebilirsin. Aynen, o şekilde çok daha mantıklı. Ben daha da çalışacağım. Yani hedef H S K aldıysa güzel. Ya benim de hedefim o. Herkesin bir hayali. Çevirelim bu cümleyi. Burada seeing, görmek, these, bun, bunlar yani bu life saving. Burada life, hayat, hayat kurtaran, save burada kurtarmak. Items da yine devices demiştik, items dedik. Ya bu cihazları, bu hayat kurtaran cihazların being thrown away, uzağa atıldığı yani bir çöp olarak atıldığını görmek. Ne zaman? When they were. Onlar bir şeyken, neyken? So, çok fazla. Burada sought after, rağbet gören. Nerede? In Philippines. Filipinler'de çok rağbet gören, ihtiyaç duyulan, istenilen, istenildiğinde.
Ee, buradaki bu hayat kurtaran cihazların atılmasını görmek veya Aynur'un dediği gibi gören Thieves, Thieves bu kadının ismiydi. Bu konuyla ilgili bir şeyler yapmaya karar verdi. Something to do. Burada decided to do something about it. Bu konuyla ilgili bir şeyler yapmaya karar verdi. O zaman kendi çevirime o kadar güldüm ki yazamadım. Çekinmene gerek yok bu arada. Yani yazıp biz de gülebiliriz birlikte. Sıkıntı yok. Ya böyle çok komik çeviri yapan arkadaşlar var. Belki şeyden çekiniyor olabilirsin. Sen kanala yeni katıldın herhalde. Şu ana kadar hiç öyle bir şeyle karşılaşmadık. Hani başka birisi böyle başkasının çevirisini küçümseyen kimse olmadı. Olursa da direkt kanaldan engellerim. Yani o konuda benimle dalga geçerler diye düşünme. Ne kadar saçma olursa olsun yaz. Eğleniriz yani. Sıkıntı yok. Ben de saçma sapan çevirdiğim yerler olabilir. Bu arada benim her dediğim doğru olarak düşünmeyin. Katılmıyorsanız direkt burayı böyle yapabilir miyiz diye söyleyebilirsiniz. Ben de gözden kaçırdığım bir yer olabilir. Videolarda da aynı şekilde, videoları da izliyorsanız. Veya öncelikle bak. Aynen olabilir. Ama şimdi işte onlar da yazmıyor. Sen de yazmayınca ben böyle bir cümleyi paylaşıp yarım saat falan beklemek de benim için sıkıcı. Kimsenin çekinmesine gerek yok arkadaşlar. Eğer şu ana kadar cidden olmadı böyle bir şey. Birisi böyle alaylı bir dille yazarsa falan direkt kanaldan postalarım. Yani öyle tiplerin kanalda işi yok. Burada İngilizceniz kötü olduğu için buradasınız. Zaten dört dörtlük çeviri yapabiliyorsanız burada işiniz de. Gidip başka şeyler izlerdiniz. Çince de gelsin. Çince yayın mı? İngilizce yayına bu kadar az kişi katılıyor. Çince'de eğer kesin geleceksen eee, sen varsın. Songül de var sanırım Çince. Eee, bir de Burcu'm vardı. O var. Yani yayına katılabilecek çok az kişi var ki siz katılmazsanız Çince yayına kimse katılmaz. Yayınların öyle bir sorunu var. Yani mesela videoda öyle değil. Videoyu atıyorum. Ha, bugün izlenmezse yarın izleniyor veya bir yıl sonra izleniyor. Ama yayın yaptığımda o an kimse yoksa böyle tek başına bekliyorsun. Orası kötü.
Sana dolayı Çince çalışmama ara verdim. Der biliyorum. Ben de bayağıdır boşladım ya. Benim de Çince ile ilgili şöyle bir planım var. Bu Çin'de Douyin diye bir e, uygulama var. Türkiye'de TikTok olarak geçiyor sanırım. Ama ben Çin versiyonunda kullanacağım. Orada e, bu kısa hikayeler var ya, çevirisini yaptım. O hikayeleri ezberleyip böyle video halinde videoda söylemeyi planlıyorum. Çince'yi de o konuda hem kendi pratik yapıp böyle Çin'de de biraz şey yapabilirim. Ortam falan da yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben bu sene hiçbir şey yapmadım. Hani YouTube'a biraz fazla odaklandım. Bu arada bu cümleyi de çevirelim arkadaşlar.